Su arıtma cihazının filtre değişimini anlatacağım. Normalde bunların altı ayda bir değiştirmesi gerekiyor ancak buranın suyu çok kireçli olduğu için biz bunu üç ayda bir değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı kirlenmiş. Yeni filtrelerimiz de burada. Bu şeffaf olana beş mikronu takacağız. Ortaya karbon filtremizi ve en sonuna da bir mikron filtremizi takacağız. Sökmek işlemi için aparatımızı takıyoruz. Şimdi içleri su dolu olduğu için de su da akıtacak bu. Ben tabii suyunu da hemen hızlı akıtması için lavabonun kenarında içine şey yapacağım. Bunu saat yönünün tersine çevirerek açıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı kirli. Ortadaki karbon filtremizi açıyoruz. İçinde su olduğu için yine suyu geliyor. Tabii vanamızı da kapatmış olmamız lazım ki daha fazla su da gelmesin. En son bir mikronluk filtremizi de açıyoruz. Şimdi bunları çıkardıktan sonra da yine bu şekilde hemen yenisini takmadan önce içlerini lavaboda klorlu suyumuzla yıkıyoruz. Evet, yıkadıktan sonra ben önce karıştırmamak için beş mikronla bir mikronu şeffaf olan kabımıza yeni filtremizi takacağım. Sonra bunu ortaya oturtturmak lazım, yoksa kapanmaz, su kaçırabilir. Şimdi karbon filtremizi takacağım. Daha sonra kendilerini sıkılama işlemini de yapacağım. Son olarak da bir mikron filtremizi takacağım.
Evet, oturmadı. Şimdi anahtarıyla sıkıyoruz. Evet, filtre değiştirme işlemimiz tamam. Şimdi suyu vanasını açtıktan sonra su dolmaya başlayacak. Arıtılmış bir şekilde içeceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler.